24. Vallahi batıracak bizi bu çocuk.
Allah Allah. Bırak yesin ayol.
Ya günde 30 tane zeytin yese ayda 900 zeytin eder.
Sana ne?
Vallahi bittik biz.
Ya baba ayıp ediyorsun ama ya. Zeytin bu be, kutsal bir şey.
Saçma salak konuşma lan. Al ekmek ye. Al. Ekmek ye. Oğlum senin ekmek beynin olduğunu zaten biliyoruz. Biz ailece bunu kabul ettik yani.
Baba onu bunu boş verdi. Bana 100 lira versene ya. Ya geziye gideceğiz.
Ulan ne gezecek? Ne diyorsun lan sen? Vallahi bak oğlum 7 yıldır ortaokula gidiyorsun. Senin neyine gezi?
Baba bütün arkadaşlarım gidiyor benim ya. Hem Pelin de gidiyor. Otobüste ona yazacağım.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Baba şimdi biz Abant'a gideceğiz ya. Hani otobüste Pelin'in yanına oturacağım. Yol boyunca yazacağım ona.
Oğlum vallahi bak bu terliğin altı kösele sana.
Hayati tamam. Bütün arkadaşları gidiyormuş. Benim evladım da gitsin ne olacak?
Kralsın be Madır.
Ya Cemile. Vallahi böyle evladımız olacağına bir tane yarış atımız olaydı. En azından yarışlara koşardık.
Tövbe estağfurullah. Hayati kırma oğlumuzu. Evladım.
Tamam ulan tamam. Tamam. Al hadi al. Vallahi doğduğundan beri sana harcadığımız parayla 2 tane ev alırdık ha.
Ya baba ya küçük paralar bunlar. Yani ben sana büyüyünce ödeyeceğim hepsini yani. Dert etmene gerek yok mu?
La bir yürü git. Yürü git. Yok Cemile yok. Olmadı bu. Biz bu çocuğu gönülsüz yaptık. Bu olmadı. Hep senin bu cinsi soğukluğun yüzünden.
He, kabahat bende oldu değil mi?
Ya bir sus. Sen ayrı manyaksın, evden çıkmıyorsun. Oğlun ayrı manyak. Hadi ben kahveye gidiyorum. Ayrıca bu eve de kamera taktıracağım. Çünkü arkamdan konuştuğunuzu biliyorum analı oğullu. Nevizadeler. Senelerdir şüpheleniyordum ama babamdan kalan harita yeni elime geçti. Hakkımızı söke söke alacağım sizden. Siz göreceksiniz. Eve girmem lazım boşken. Emaneti bir bulayım. İlk iş karıyı boşayacağım. Kıyastan da kurtulacağım.
Vurdu ve gol oldu.
Baho ver gelsin.
Karadenizli medyatik müteahhit.
Haçan ev dedi. Kişinin sarayıdır da dert etme ben vereceğim parayı.
Aman abi aman geç.
Var yemez teyze. 16 tane apartmanı, 24 tane dükkanı var. Hala Bağkur maaşıyla yaşıyor.
Taşınmaz mal bize yaramaz. Üstelik çok yaşlı.
Bu zaten ölmüş abi. Bunun çocukları mezardan çıkarıp altın dişlerini falan sökmüşler. Neyse. Benim patron?
<laughs> Olmaz. Kişisel istek almıyoruz.
Peki.
Pop müziğin başarılı kraliçelerinden Gözde Hanım'ın bu ara başı hizmetçileriyle dertte. Seksi yıldıza hizmetçi dayanmıyor. Bir yılda 7 hizmetçiyi kovan süperstar son olarak hizmetçisini İngilizce bilmediği için kovmuş. Öyle mi Gözde Hanım diye soruyoruz kendisine yakalamışken.
Evet. Ben üç dil bilen bir insanım. Bir dil bir insan. Üç dil üç insan. Yani ben evde bazen Türkçe konuşuyorum, evet. Ama bazen de İngilizce konuşuyorum. Yani sonuçta benim yanımda çalışan insanın benimle aynı dili konuşması gerekmez mi? Understand? <laughs> Tamam mı çocuklar?
Teşekkür ederiz.
Ay bir de lütfen sizden rica edeceğim. Beni artık Bergütay'la yazmayın. Annesine de anne diyorum tamam evet ama o da benim çok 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 yakın bir teyzem.
Postiş lan bu saç. Burun estetik, dudak dolgu. Kando abi çok affedersin ama insanın öpüşürken böyle ağzında kalır bu kadının dudağı.
Toplama bilgisayar gibi.
Ya Yaren sen bilirsin. Bunun neydi o meşhur şarkısı?
Yardır Yaren.
Uçağım düştü, lost oldum o yerde. İki aşk arası tost oldum o yerde. Hepi topu yedi nota vardı. Serdar Ortaç'la dost oldum o yerde.
<laughs> Sırf bu şarkı için soyulur lan bu kadın. <laughs>
Son oynadığı reklam kampanyasından 1,5 milyon dolar almış.
Yuh artı stopaj. Ne reklamıymış oğlum o?
Bu PD reklamı ya, izledim ben.
Bakıyorum bayağı da ilgilisin bu sektöre. <laughs> Reklamları takip ediyorsun.
Allah Allah. Sen tıraş bıçağı reklamı çıktığı zaman kanalı mı değiştiriyorsun?
Ay ne alaka?
Ya doğru tabii ya, sen de haklısın. Bıyık hepimizin ortak problemi.
Oo vurdu gol oldu.
Ne diyorsun sen ya?
Alenen bıyıklı diyor aşkım sana.
Terbiyesiz.
Hadi hadi devam edin. Babacığım yok mu başka görüntüsü? Ver gelsin.
Gel.
Sana bomba haberler getirdim. Bu da en sevdiğin kahve.
Vay Esra büyüksün ya. Neymiş seni bu kadar heyecanlandıran haber?
Hazır mısın?
Hı hı.
Büyük golcü Esteban. Ne alaka?
Yalnız bu sefer çok fena kendi kalesine gol atmış.
Nasıl yani?
Kulüp adama hoş geldin partisi düzenlemiş. Adam partiden iki kızla ayrılıyor, sonra evine gidiyor. Sabah bir bakıyor tam 100.000 euro çarpmışlar hesabından.
<laughs> Peki bir görgü tanığı görüntü kaydı falan yok mu?
Yok, hepsini iptal etmişler. Hayır, Esteban da çok içmiştim, sarhoştum, hiçbir şey hatırlamıyorum diyor.
Allah Allah. Bayağı Esteban'a hoş geldin partisi olmuş ha. <laughs> Peki paranın transfer edildiği hesaptan bir şey çıkmadı mı?
Havalede transfer kart kullanmışlar, başka da bir şey yok.
Bayağı çete işi gibi görünüyor. Yalnız enteresan olan, yani daha fazla çekebilecekken niye sadece 100.000 götürmüşler? Bakacağız artık.
Kardeşlerim, göreve geldiğimizden beri mahallemizi yeşillendirdik, yeşillendirmeye de devam edeceğiz. Bizler ömrünü amme hizmetine adamış, vatandaşa hizmet için yanıp tutuşan... Kardeşlerim, daha çok çalışacağız, çok!
Bravo.
Bravo Muhtar Bey, bravo.
Oh, Şehriban Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Muhtar Bey, ben sizi işinizden alıkoymayayım, çok vaktinizi almayacağım da size bir önerim olacaktı.
Tabii efendim, biz halkımızın sesini dinlemek için geldik bu göreve. Lütfen buyurun.
Efendim, Nevizadeler mahallemize teşrif ettiler ya. Onlara bir gece şöyle hoş geldin gecesi yapsak diyorum. Mahalleliyle kaynaştırsak nasıl olur?
İşte demokrasi, işte kadınlarımız. Şehriban Hanım, muhteşemsiniz.
Şimdi tek başına mı yaşıyor bu kadın? Sevgilisi var mı? Evli falan mı?
Kando abicim, bunun bir tane sevgilisi vardı, galerici. Bizim pavyona geliyordu, oradan biliyorum. Kel kabak kafa, yakası havada tişört, taşlanmış kot ama ayrıldılar galiba.
Ya bunun kendinden 10 yaş küçük sevgilisi yok muydu? Magazincilere falan saldırdı.
Yok yok, o saldıran başka biri ya.
Abicim bırakın seceresini. Şu an var mı yok mu?
Var. Bircan diye bir abi var.
Ya onu bunu bırakın da bunun evinde var ya ne mücevherler vardır biliyor musun?
Bu iş çok ince bir iş. Kadının tuvalete gitmesi bile haber oluyor. Yani öyle bir şey çalmalıyız ki kadın çalındığını anlamasın.
Arkadaşlar bomba. Kanye West, Kim Kardashian çiftine özenen ünlü popçu Gözde Şan evine 100.000 dolar değerinde altın klozet taktırdı. Kendimi şımartmayı çok sevdiğini söyleyen Şam artık oturaklı bir kadın olacağım dedi.
Oturturuz biz onu.
Kardeşlerim, Gazanfer Nevizade'nin mahdumları için düzenleyeceğimiz mahallemize hoş geldin gecesinde merhumun bir büstünü yaptıralım diyorum ve açık oylama teklif ediyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İşte demokrasi bu.
Çaldığımız klozetin yerine çakmasını yapacağız. Ama kadının kesinlikle anlayamayacağı kadar gerçeğine benzemeli.
Elimizden ince iş gelir. Sen iste yapalım abi.
Tamam da bir dakika abicim, şimdi bu kadının evini acayip bir şekilde koruyorlardır yani. Hani nerede ne var onu bilmemiz lazım. Bahadır ne yapacağız?
Benim alarm sistemiyle kameralara bir bakmam lazım.
Abi bir şekilde evin içine önceden girersek bu soruların hepsinin cevabını bulmuş oluruz.
İyi de elimizi kolumuzu sallayarak nasıl gireceğiz ki?
Çok kolay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?